Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Prison Obby oynuyoruz ve hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar o kadar zor bir hapishanedeyiz ki çok uzun bir yolumuz var. Buradan çıkmak bayağı zor. Kilitlediler bize ve burada kaldık. Buradan kaçmaya çalışacağız. Ne zamandır Obby oyunu gelmemişti. Güzel bir oyun. Buravanda dostum yandık mı? <laughs> Yandık ama kaçacağız, merak etme. Hey hey diyor. Hadi diyor, buradan kaç diyor. Tamam kaçalım abi. Tuvaletten kaçıyoruz yine her zaman olduğu gibi. Klasik. Aha patladı. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Dikkatli olalım. Dostum tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir oyuna benziyor. Uzun bir bölüm, uzun bir serüven olabilir. Ne zamandır da Obby oynamadık. Özlemişiz ya. Harbiden özlemişiz. Hadi diyor, dikkatli ol, tünelden kaçacaksın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bana çok dikkat et. Dostum bunlar ne? Bunlar slime galiba. Kanalizasyondan sular akmış. Sakın bak düşme. Bana bir şey diyeceğim. Burada iskelet var. Dostum onlara bakma dostum, devam et. <laughs> Allah. Buradan kaçamayanlar arkadaşlar iskelete dönüşmüş olabilir, bilmiyorum. Checkpoint'imizi alıyoruz. Tamam, su borusu, dikkatli olun. Dikkat edin. Dostum tamam. Aa. Ben dikkat edemedim. Dostum hadi dostum, pro olman lazım. Geliyorum. Geldim. Vay be, Buramanda vay be, beni bekliyor ya. Buramanda beni bekliyor. Arkadaşlar Panda parkur performansını geliştirdi. Bunu tabii ki göreceğiz. Lavlar var Panda. Sakın düşme Panda. Sakın düşme. Aa, <laughs> düştüm mü? Dostum lavları düştüm. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya arkadaş ben düşme dediğim an düşüyor çocuk ya. Aa bak gittiler. İki tane kız arkadaşlar. Onlar önden gitti. Biz gelemedik ya. Onlar bizden daha iyi oynuyorlar. Hadi. Arkadaşlar çıkıyoruz tepeye doğru, bir yerlere gidiyoruz ama. Sürekli teleport ışınlayarak yapıyor. Mesela ışınlıyor bizi. Bakalım nereye ışınlandık. <laughs> Çok merak ettim. Uuu. Kızgın platformlar. Aa pervane var. Bu bizi tepeye çıkaracak. Tamam. Zıpla. Dostum nasıl bir şey bu? Gel. Gel. Aferin Pramanda. Yürü be Pramanda. Yürü be Pramanda. Dostum ayıpsın. Coşacağım bugün. <laughs> Hadi. Aa panda panda. Bu araya girmen lazım. Panda çok acele ediyorsun. Dostum bir acele etmesem. Abi bir acele etmesen o yapacağım da. Hadi. Evet şu anda arkadaşlar tuvaletten kanalizasyona girdik. Hala çıkamadık. Kanalizasyondayız. Ah panda, ah panda, ah bro panda, ah bro panda. Arkadaşlar yazmayın. Noob panda yazmayın ya. <laughs> Çocuğa noob panda yazmayın. Lazerler. Eron Papi Show başladı. Ben gazlıyorum. Biraz gideyim, seni ileride beklerim. Dostum ben de geliyorum, bekle. Tamam gel, arkamdan geliyor. Arkadaşlar acayip yerlerden geçiyoruz. Bu ne ya? Şuraya atlayalım. Oo. Suyun içine girdik.
Çok acayip yerlerden geçiyoruz. Hala yerin altından çıkamadık. Git git bitmiyor. Geliyor musun arkamdan panda? Dostum arkandayım dostum. Yakalayacağım seni. Tamam gel, ışınlanma yeri arkadaşlar. Işınlanıyoruz. Allah Allah. Bir şeyden çıkamadık ya. Aa çıktık. Arkadaşlar zindandaydık. Şimdi dışarı çıktık. Pervaneden de aşağı indik. Gördüğünüz üzere burada bizim kapalı olduğumuz zindan var. Kola var mı? Yokmuş. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Tamam. Kart almanız lazım diyor. Tünelden geçin. Havalandırmadan kart alacaksınız diyor. Dostum şu tepedeki. Evet tepeye çıkacağız. Ay çıkamadım. Çıktım gel. Bir tane labirent yapmışlar. Aha. Uyuyor. Tamam bunu uyandırmadan almamız lazım. Dostum sakin ol dostum, acele etme. Tamam çok yavaş. Kart aldık arkadaşlar. Gidiyoruz, sakin ol. Dostum ya uyanırsa? Merak etme uyanmaz. Tamam devam devam devam. Arkadaşlar devam. Güzel gidiyoruz şu anda. Şimdi bu kartı buraya okutacağız. Ve kapımız açılıyor. Çocuk yandı ya. Burada yanmayın abi ya. Evet şu hapishanenin yemekhane bölümü. Yemekler yemekler, karnım acıktı. Dostum biz ne yapıyoruz, sen acıktım diyorsun. <laughs> Bu ne abi? Ay bana sen yandın burada. Allah ben de geçemedim. Abi bu ne? Zorluk seviyesi 9 milyon 999 oldu şu anda. Bir dakika bu nasıl bir şey böyle? Ben buraya sakın gelme bana. Harbi diyorum. Allah yandım. Bekle bekle geçeceksin. Yan ekran yapınca arkadaşlar böyle çok rahat geçebiliyorsunuz. Ben kaldı ama gerisin sen. Dostum nasıl ya bu dostum, nasıl mantık? Ekranı yan çevireceksin. Neyse sen geç oradan. Ben gidiyorum. Ne diyor? Kola iç diyor. Speed kola diyor. Kola içeceğim. Dostum nerede? Oo. <laughs> Arkadaşlar kola içtik, hızlandıracak şimdi bizi. Ay Allah'ım. Oyun güzelmiş ya. Harbiden oyun güzel. Obby oyunlarını özlemişiz arkadaşlar. Kaç ay oldu ya Obby çekmiyoruz. Harbiden. Tuvalete giriyoruz. Yani gene tuvalet kanalizasyondan kaçacağız. Bir kere şuraya girmek ya. Bir kere şuraya girmek ya. Evet. Abi bu oyunun kanalizasyonuna acayip iskelet miskelet var arkadaşlar. Bu ne ya?
Gidiyorum. Kanalizasyona geçtim ben panda, geçiyorum. Gidiyorum. Sen neredesin? Dostum arkandan geliyorum. Bekle dostum. Gidiyorum, bekleyeceğim seni ileride. Yeşil yeşil kanalizasyon suyu. Buradan hiç düşmeden çıkarsam iyi olur. Aha. Aa, buradan şey yapacağız. Arkadaşlar panda da geldi. Buradan zıplaya zıplaya karşıya geçiyoruz. Çok hızlı. Aynen böyle. Aynen böyle. Vay be, helal probanda. Dostum nasılım? <laughs> Tam bir probandasın. İşte bu. Bekle bak, arkamdan gel, hiç acele etme. Hiç acele etmiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Şöyle geçeyim. Devam. Dostum demek ki acele etmemek lazım. Aynen, hiç acele etmeyeceğim bana. Diyor ki bekle diyor. Bir tane raft gelecek diyor. Yani bineceğin şey, tekne gibi bir şey birazdan gelecek. Aha, ben atlayamayacağım. Atlayamayacağım. Allah, ben kaldım burada. Dostum görüşürüz dostum, kendine iyi bak. <laughs> Bıraktın beni burada. Geliyorum. <laughs> Bana yok. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen takipçilerimiz beğenmeyi unutmayın. Çılgın bir hapishaneden kaçış oyunu. Ben anlamadım nereye doğru gidiyoruz ama bayağı bir gittik. Bayağı her yerden ışınlanıyoruz. Yine sihirli bir dünya, ışınlandık. Ne, bu sefer nereye geldik biz? Aa, dışarı çıkmaya başladık galiba arkadaşlar. Hapishanenin tamamen çatısına falan çıktık galiba. Büyük ihtimalle çıkışa çok yaklaştığımızı düşünüyorum. Dostum yaklaştık. Evet, çok az kalmış olabilir. Aa, helikopter var. Burada diyor ki elektrik şeyi vardı. Danger. Oo, elektrik çarparsa çok kötü olabilir. Yes, geçtim. Helikopter bitti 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 bitti. Aa, bu kadar kolay mıydı ya? Bana ben bindim. Arkadaşlar helikoptere bindik. Kaçtık mı? Allah, ne oldu bize böyle? Oo, kaza yaptık. Kaza yaptı, helikopter düştü, geçmiş olsun. Dostum ne oldu? <laughs> Tekrar yakalandık. <laughs> O kadar uğraştık ya. Biz de yine hapishaneye düştüm. Allah. Oo, sen arkadaşlar bayağı zor bir hapishanedeyiz. Tekrardan yakalandık ve hapishanedeyiz. Tekrar kaçacağız. Allah'ım ya Rabbim. O kadar uğraştık, helikoptere bindik, helikopter düştü ya. Şansımıza bak. Dostum tam bir Eron Papi şansı. <laughs> Harbiden he. Seni bekliyorum. Yeni hapishaneye gelmeni bekliyorum panda, hadi. Evet, bu levye ile tuvaletten kaçacağız yine arkadaşlar. Burası sanırım daha zor bir yere benziyor. Buradan çıkamıyoruz. Tabi burada açmıyorlar. O kapıyı açsalar şaşardım zaten. Gel. Vay. Ya yine mi kanalizasyon borusu ya? Ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa doğru gideceğiz, gel. Dostum ne ömrümüz burada geçti dostum. Nasıl çıkacağız ya? Kaldık burada, dur. Yine ışınlanıyoruz. Evet, buradan pervaneye dikkat edin diyor. Çok basit burası.
Oo, burası zor. Aa. Panda da gitti arkadaşlar. Burayı da geçtik. Ya var ya şimdi yarım saat bizi arkadaşlar kanalizasyondan çıkartmayacaklar yine. Ama ben hızlıca çıkacağım hemen buradan. Arkamdan gelsin panda. Dostum sen bas gaza, geliyorum. Tamam. Bu sefer birbirimize yakın oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pandanın parkur performansı bayağı iyileşti. Şuna düşersek yanarız. Harbi diyorum yanarız. Bak yolu inceltmişler bir de ya. Bizim için fark etmez ya. Geçtim. <laughs> Panda yok. <laughs> Aa, neredesin panda? Görünmüyorsun. Çıkıyorum merdivenden. Ha bakayım. <laughs> Hala yok. <laughs> Panda ya. Nereye geldik? Buradan değil. Oo. Evet, hücrenin dışına çıktık arkadaşlar. Çok zormuş ya. Çok zormuş burası. Allah, bu ne abi? Heh. Şimdi büyük ihtimalle açılacak orası. Ay. Pam, buralardan geçerken çok dikkat et panda. Fena şeyler var. Dostum ben kaldım burada ya. Hadi hadi geçersin hadi. Bak ben böyle slime'ların içinde zıplıyorum şu an. Acayip bir yerdeyiz. Şimdi de kaçtıktan sonra ya yakalanırsak arkadaşlar gülerim ama harbiden. Bu kapıdan geçecekmişiz. Oo, bu ne? Allah. Elektrik verdikleri yerler falan var arkadaşlar. Kaçak hemen buradan çıkmak lazım. Çok acayip bir bölüm bu ya. Ha, bu olmasaydı iyiydi bak şimdi. Ha, şimdi hiç bilemeyeceğiz. Bu. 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 Ve bu. Panda da geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dostum hadi. Evet, birlikte kaçacağız arkadaşlar. Bu sefer ben önden geçmeyeceğim. Birlikte çalışma yapıyoruz. Normalde her parkur oyunda biliyorsunuz Heron Papi gider ve Panda yarım saat sonra gelir. Ama bu bölümde Panda çok güzel oynuyor. Allah. Dostum ben sana dedim dikkatli oyna. <laughs> Acele edince yanıyoruz ya. Çok acele ettik. Edince hemen böyle bir yanıyorsunuz. Ben de baksanız arkadaşlar çok hızlı zıplıyorum. Uuu. Şuradan geçerim ya. Ya. Ama böyle bir şey olmaz ya. Geçtim. Dostum azıcık düzgün oyna hadi. <laughs> Tamam. Nuperon papi. Evet, buradan geçeceğiz. Basket sahasının olduğu yere geldik. Şu anda bayağı bir hapishanenin bahçesine çıktık. Topla oynayabiliyoruz mu? Topu oynayamıyoruz. Doğru olan kapı burası. Uuu.
Ya abi 50 kere yandım bugün. Tam bir noob Heron Papi oldum bugün ya. Sessiz diyor. Burada diyor kitap okuyor arkadaşlar. Hemen hemen çık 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 çık. Geç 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 geç. Dostum ne yapacağız? Güvenliği duydum diyor. Buraya geliyor herhalde diyor arkadaşlar. Hemen diyor geçecek yer bul diyor. Buzdolabı. Evet, klasik buzdolabı. Bu bir oyunda daha buzdolabından kaçmıştık. Bakalım. Aa, aynısını yapmışlar. Hızlıca geçeceğiz buraya. Hemen hızlıca geçelim arkadaşlar. Bu buzdolabı hobileri hep koyuyorlar artık. Çıktık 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 çıktık. Panda aşağıda kaldı ama geliyor arkadaşlar. Gene klasik yumurtaların üstünden falan geçiyorsunuz. Bunlar bir tane çektiğimizde aynı. Bakalım nereye geliyoruz. Buzdolabından çıktım. Bakalım nereye gidiyoruz, çok merak ettim. Evet. Tamam, bunlara dikkat et diyor. Flash ışık patlıyor. Ya ama değmiyorum ki ya. Değmeden yanıyorum ya. Ya bugün 500 milyon kere yandım he. Evet, down here diyor arkadaşlar. Buradan aşağı ineceğiz. Bu tuvalete eşmiş. Haydi bakalım. Gene kanalizasyon. Dostum yine mi? <laughs> Gel gel, hep kanalizasyonda zaten. Kaçtığımız yerler hep buralar arkadaşlar. Bayağı uzun bir yol gidiyoruz. Bu sefer çıkışa yaklaştığımızı düşünüyorum. Değişik ve güzel bir oyun arkadaşlar. Kısa sürmüyor. Eğlenceli. Yani bir hapishaneden kaçıyoruz. Tekrar yakalanıyoruz. Ve ikinciden kaçıyoruz. Ama bayağı böyle bir eğlenceli yani. Güzel, kötü değil. Çıktık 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 çıktık. Tamam tamam tamam. Fan şey. Oo! Ay! Az kalsın pervane beni var ya, az kalsın yiyordu pervane beni. Oturuyorlar orada. Tamam, bir ipucu var arkadaşlar. Birisi demiş ki oturdukları yerin arkasında bir tane bir şey varmış. Acaba ne varmış? Burada bir ipucu var, şimdi onu çözeceğiz. Ben bahçeye çıktım. Dostum geliyorum. Evet, buradaki kapıdan geçeceğiz ve kart lazım büyük ihtimalle. Kapı kilitli arkadaşlar, kart gerekiyor. Ne yapacağız? Kaldık bahçede. Burada bizi yakalarlar var ya. Evet, ipucu şu oturma yerlerinin arkasında delikler arkadaşlar. Bu deliklerden aşağı inmemiz isteniyor. Ve gördüğünüz gibi burada bir deliğimiz var. Nasıl geçeceğiz? Geçtim. Abi yine mi kanalizasyon? Allah aşkına. Sona yaklaştığımızı hissediyorum. Panda, bahçeye çıktığın zaman oturma yerlerinin arkasındaki deliklerden aşağı inmen lazım. Dostum çıkınca bakacağım. Tamam, ben sana söylerim.
Çok heyecanlı. Acaba nereye çıkıyoruz? Uuu. Aa, kaçtık. Aha, çıktım. Aha, helikopter. Allah. Başardık mı yoksa? Yoksa bu helikopterle çökerse ama gülerim bak. Bu helikopterde kaza yapacak diye bir his var şimdi arkadaşlar. Helikopter çalışıyor, seni bekliyorum. Dostum bensiz gitme, bekle. Tamam, bekliyorum seni. Arkadaşlar bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Kaçıyor muyuz? Dostum başardık mı? Hemen atla, hemen atla, hemen atla. Woo. Ve final. Başardık. Arkadaşlar bu sefer helikopter düşmedi ya. Başardık arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Burada ne varmış? Burada bir şey yokmuş. Güzel bir oyunda uzun bir kaçış serüveniydi. Ne zamandır parkur oynamıyoruz. Harbiden parkur oyunları çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Ve Pro Panda ile birlikte bitirdik ya. Dostum nasılım? Gelişmişsin. Bayağı bir gelişmiş. Helikopter bizi daha bir yere götürüyor mu? Götürmüyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Son günler görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bye bye.